Arkadaşlar en çok aklınıza takılan sorulardan birisi sokakta hani arka arkaya birisi böyle hızlı hızlı gelirse ne yapmanız gerekiyor? Böyle bir durumda elinizde bir şey olma ihtimali var. Hani bir cisim, bir çanta olur, bir pet şişe olur, bir şemsiye olur. Bir de hiç olmama ihtimali var. Hiç olmama ihtimali varsa yani ve burası seri bir atağa başladıysa normal seri yumruk atıldığında, arka arkaya saydırdığında mesafe açarak kişiden yine kurtulabilirsiniz. Ama bunda hem kol boyu yani yaklaşık 10 santim, belki 10 santimden daha uzun uzuyor kişinin. Siz birincisi kol boyu dezavantajına uğruyorsunuz burada. İkincisi bu zımbırtının değdiği her yer zarar görmeye başlayacak. Yani ben buraya sıkıştım. Şöyle yapalım. Hatta şöyle yapalım. Kamerada çeksin. Ben buraya sıkıştım. <laughs> Ne yapacağım? Geldiği hattı kapatmanız gerekiyor. Kesik alacak mısınız? Alacaksınız. Yapacak bir şey yok. Çünkü bir dezavantajlısınız, iki <laughs> dezavantajlısınız. Yani ve adam bunu daha önce kullanmış ya da gözü dönmüş bir şekilde sizi öldürmeye çalışıyor. Ne yapmam gerekiyor? Hat buradan geldiği için ben hattı kapatmam gerekiyor. Bunu kırıp da içeri girmez mi? Ya hiçbir şey yapmasanız sonuna kadar <laughs> gidecek yani bu. Ne yapıyorum? Adam buradan seri bir şekilde geliyorsa devam etmeye çalışsın. Ben sürekli burada hattı kapatıyorum. Burada ufak çizikler olabilir. Ama sadece bu kolumla da değil. Yani buradayım. Ben de sürekli ona vurmaya çalışıyorum. Ufak çiziklerle kurtulursunuz. Şimdi boştayım ben. Adam bana atak yapıyor sürekli. Mesafe açabilirsiniz. Yakaladığınızda da fırsatını bulup kişiye atak yapabilirsiniz. Ne yapıyorum? Ben nasıl yakalayacağım şimdi o bıçağı? Aslında bıçağı yakalamaya uğraşmıyorum ben. Benim ne yapıyor? Orası geldiğinde şu hattıma girmeye çalışıyor. Ben de ne yapıyorum? Kendi vücut orta hattımdan elimi hiç düşünmeden, bakmadan aşağı indirmeye çalışıyorum. Ya şimdi bu hattın dışında gider misin? Heh. Bunu indirsem dahi ben hattı kapatmış olacağım. Buradan şöyle de bir şey yapacak hali yok. Ne yapıyorum? Ben düşün sürekli ortadan ne yapıyorum? Sürekli ve bu surata sade uzanmıyorsunuz. Yani
Tabi orada ben yumruk yemediğim için şu an devam edebiliyorum.
devam ediyor. Geldiğimde ben de vurmam gerekiyor. Hatta şöyle deneyelim. Geldiğimde benim de vurmam gerekiyor ki surata bir tane yapıştırsanız avuç içinizde zaten kişiyi bozarsınız. Ki şöyle, çoğu videomuzda, bıçaklı videolarda biz diyoruz ki arkadaşlar bunu gördüğünüzde kaçın. Bunu gördüğünüzde kaçın demememizin sebebi şu. Şöyle, hayır hayır hayır. Bu değdi mi kesiyor arkadaşlar. Yani zarar vermeye başlıyor. Onun için çok tehlikeli. Bilen bir adamdan da alması imkansıza yakın yani gerçekten. Sizde de olsun ama bilen bir adam bununla sizi doğrar. Amacı sizinki gibi böyle work diye sokmak da değildir. Ona da girmeyelim şimdi <laughs> insanlara böyle.
Bence de ona girmeyelim.
Onun için kaçabiliyorsanız kaçın. Arkadan atarsa saplarsa ne olacak? Ya öylesi de denk gelmez herhalde yani. Var böyle videolarda adam atıyor arka arkaya 10 tane bıçak, hepsi lap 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 saplanıyor. Hem de yarısına kadar saplanıyor neredeyse. Öyle bir insana da denk gelmezsiniz.
Da Türkiye'de bir şey ekleyeyim.
Şimdi bununla ilgili bir videoyu eğer video koyabilirsem, zaten aslında bu videonun incelemesi yine analiz videosu. Koyamazsam açıklamalar kısmında linkte mutlaka vardır. Kaçmaya çalışırken en büyük yanlış şu. Biraz böyle gel. Mesela Mehmet'i izlediyseniz Mehmet hep bana yüzü dönük, yani beni görerek kaçıyor. Yani ben üzerine geldikçe o da geri gidiyor ama beni hala görüyor.
Ha, şöyle bir şey yok.
Eğer böyle arkasını dönüp kaçarsa bu adam sizi kesiyor ki videoda zaten en büyük yanlışlardan biri bu. Aslında darbe almasının en büyük sebebi de yani benim ne yapacağımla ilgili hiçbir fikri yok. Arkasını dönmüş gidiyor. Ben hani orada böyle boynuna mı gidiyorum, bacağına mı gidiyorum, kalçasına mı gidiyor, nereye gittiğini görmüyor.
Yine kaçabilirsiniz de bedensel yeterliliğiniz ne kadar, o önemli arkadaşlar. Yani buradasınız, adam da bıçağı bir anda gördünüz. Siz ondan çok daha hızlı bir anda kaçabilirsiniz. Hani iyi koşucusunuzdur.
O zaman
İyi koşucusunuzdur. Bu arada yaklaşık 10 metreye kadar gittim, duramadım. İyi koşucusunuzdur. Dönüp bir anda kaçabilirsiniz bunun alanına girmeden. Yani orası sizi yakalayamaz kolay kolay. Gerçekten yani beyaz ışık diyorlar ya, beyaz ışığın çizgisi bu arkadaşlar. Ve insanoğlunun tarihteki en eski silahıdır. İlk kayaları, çubukları yontarak başlamıştır. Şimdi çok profesyonel böyle farklı farklı şekillerde, farklı materyallerle, yok oradan geçiyor, yok buradan şey yapıyor, yok kemerin içine giriyor, yok kolye olarak taşınıyor. Bir sürü zibilde bıçak çeşidi var. Yok elin içine giriyor. Onun için tehlikeli, gerçekten tehlikeli. Ve şöyle iyi bir işlemeyle, yani neşter daha önce hiç gördünüz mü? Dokunduğunda yarmaya başlar. Öyle bıçaklar da mevcut. Onun için hiç böyle hani affedersiniz ama kıçınız bir yere dayanıp da sıkışmadığı sürece buna müdahale etmeyin. Ya da şöyle cisimle dedik ya, bunu bir şemsiye olarak düşünün. Uzun bir şemsiye. Elinizde böyle bir şey varsa yine gereksiz cesaret yapabilirsiniz. Niye? Adam vurduğunda siz de sürekli o kola vurursunuz. İkinciye vurdu.
<laughs> gelmiyor.
<laughs> Yani ben yavaş yapayım. Vurabilirsiniz. İlle sade buraya değil. Zaten iki tane vurduktan sonra kol gelmeyecek. İki tane vurdunuz, sonra surata gitmeye çalışın. Bunun için de aslında yine kanalda mevcut vuruş çalışmaları. Bunları çalışabilirsiniz. Arka arkaya kombin yapabilirsiniz. 1, 2. Adam bana atak yaptı. 1, 2. Hani çok basittir aslında cevapları da. Bilen adamla bilmeyen adam arasındaki çizgi orada ayrılıyor işte.
Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Yine açıklamalar kısmında Udemy'de anlattığımız setler var ki özellikle son setimiz tamamen bu sopa, bıçak vesaire olaylarıyla alakalı. Yine onu alıp çalışabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram adresimiz mevcut. Bu videoların kısa halleri var. İnternet sitemiz mevcut. Ders verdiğimiz yerlerle ilgili bilgiler mevcut. Açıklamalar kısmını okuyarak bize daha rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.